Herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir oyunda daha karşınızdayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir oyun buldum. Güzel bir oyuna benziyor. Yani böyle istediğiniz her şeyi yapabiliyorsunuz. Oyun dükkanı açabiliyorsunuz. Mağaza açabiliyorsunuz. Teknoloji dükkanı açabiliyorsunuz. Sushi dükkanı, bak sushi dükkanı bile açabiliyorsunuz. O kadar güzel bir oyun. Hadi bakalım başlayalım oyunumuza. İstiyorsanız şöyle bir yeni oyun diyelim. Başlayalım sıfırdan. Siz de arkadaşlar takip edip beğenmeyi unutmayın. Biliyorsunuz beş aydır video atmıyordum. Hastalık geçirdim arkadaşlar. E, Prednol kullanımı falan yaşadım. E, yani kötü bir hastalık geçirdim. Ne yalan söyleyeyim size, gerçekten beş aylık bir süreçti bu ve zordu benim için. Şimdiden yorumlarınızı desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Yavaştan başlayalım. Şimdi A V M sıfırdan kur diyor, büyüt diyor, yüzlerce ürün ve hizmet sun diyor. Verdiğin her karar ziyaretçi senin memnuniyetini etkiler. İflas etmemek için gelir gider dengesini iyi koru diyor. Tamam. Giyim, spor, teknoloji, oyuncak, süpermarket, kozmetik, sinema, burger dükkanı, oyun salonu, ev ürünleri, oyun mağazası, kafeterya, kuyumcu, çiçekçi, sushi bar ve daha fazlası. İyi şanslar patron. Eyvallah kral. Şimdi A V M'nin tabi böyle tıkla, neyse lan. Şimdi A V M'nin ismini değiştireceğim. Burası benim A V M'm galiba. A V M'nin ismini kendi A V M'm yapacağım abi. Umut A V M, rengini şöyle biz siyahçıyız biliyorsunuz. Siyah olsun böyle, aynen güzel oldu. Şimdi içeri bir girelim ve mağaza dükkanını aç diyor. Gidelim. Ee, bakın giyim, spor, oyuncak, süpermarket, game store. yirmi seviye, on seviye falan olduğumuz zaman açabiliyoruz. Şimdi giyim mağazası açabiliyoruz kendimize. Giyim mağazasını bir açalım. Şöyle. Bu arada arkadaşlar kendime çok güzel iki tane, bir tane kla-, klavye aldım. Şu an kamera ol-, olmadığı için gösteremiyorum. Kamera siparişi de verdim. Bir dahaki videomda büyük bir ihtimalle kamerayla devam edeceğim. Facecam olarak benim yüzümü göreceksiniz. İkisinin linkini arkadaşlar açıklama kısmına koyacağım. Oradan satın alabilirsiniz istiyorsanız tabii ki. İkisi de beyaz renk. Açıklama kısmına koyacağım. Oradan alabilirsiniz. Evet, A V M yönetimine ba-, bakalım. Ne varmış ne yokmuş. Şimdiki ilk ürünü sipariş ver. Şimdi ilk ürünlerimi sipariş vereceğim. bir K param var şu an. Şimdi normal bir tane tişört siparişi verelim, bir paket. Ee, altı yüz elli lira, bunun para veremem. Şimdi oyun bize ne ver diyorsa onlardan verelim. Satın al, tamam. Lisanslar var bak. Lan ne lisansı oğlum, hani Nike lisansı yok. Neyse. Şimdi gene kutuları al. Gelen kutuları nereden alıyorum? Aa buraya. Oha, nasıl buraya geliyor lan? Nasıl açıyoruz? G bırak diyor. Heh, yerleştir. Tamam, çözüyoruz yavaş yavaş. Böyle yerleştiriyoruz galiba. Alalım. Ee, nereye yerleştirebilirim? Heh.
Oğlum güzel lan, tatlı ha valla. Buraya nasıl buraya yerleştiremem dayı, mal mısın? Buraya mı? Saçma. Buraya diyor ha. Ha, fiyatı düzeltiyoruz. yüzde yirmi beş kere diyoruz. Normal maliyeti kırk beş dolar ama biz bunu piyasa fiyatı bu. Yani iyi kar etmemiz lazım. Tamam, doğru. Bunların da fiyatına bakamıyor muyuz? Şuraya git diyor bana, gidelim. Ha, şu an kapalı. Şu an dükkan açık. Şu an müşteriler yavaş yavaş gelebilir. Şu an i-, iyiyiz. Ne var burada? Burası ne? Sadece görevliler diyor. Dükkan küçücük. Bakalım müşteriler gelecek mi? Ha, bu arada giyim mağazası. Umut yazalım şimdilik. Ben bunları video dışı düzelteceğim. Şimdilik evet. Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Buyurun, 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 buyurun. Çok teşekkür ederim bunları aldığınız için. Bir dakika. Allah'ım ver. Ver. Para üstü bir lira. Ver am on dolar diyor. Ver. Tamam. Ver canım. Para üstü otuz sekiz dolar. yirmi on. Fazla. Neyse git görüşürüz hadi. Ver. Ver bakalım. on dört. Hop. Hadi on beş veriyorum. Kar olsun sana. Görüşürüz. Tamam. Fazla mı verdim? Oğlum illa ayarlamam lazım mı ya? Fazla verince olmuyor. Kabul etmiyor. Neyse. Evet, dokuz dolar. Şöyle. Hadi Allah'a emanetsiniz. Çok teşekkür ederim. Aa, Michael Jackson mı? Yo, dur. Michael Jackson buna benzemiyor oğlum. Ne anlatıyorum ben? Evet. Ver bakalım. on dört. Hop. Hop. Hadi görüşürüz bakalım. Gel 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 hocam hocam. Çok hızlısınız lan bugün. Niye böylesiniz? Gel hadi, neyse gel. Gel abi. Gel abi. Çok hızlı müşteriler geliyor ve zaman çok hızlı akıyor oyunda. yirmi yedi. Ya Allah'a emanetsin canım. Ver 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 ver. <clears throat> Ver bakalım. otuz üç. Şöyle. otuz üç. Tamam, görüşürüz. Bu arada ben dün bir anket yaptım. R D R ikiye başlayayım mı alakalı bir anket yaptım ve kimse <laughs> ne cevap verdi ne bir şey. O yüzden kaldı o. Yapacak bir şey yok. Hadi Allah'a emanetsin sen de. Şimdi ne yapabiliriz? Abi müşteri daha geliyor ve hiçbir şeyimiz kalmadı. E, dur, sipariş veremiyor muyum? Ben bunu niye aldım? Şuraya koy. Heh, tamam, pardon, burası evet. Şimdi giyim mağazasındayken tabii ki bunları alacağız. Şu an lisans iki gerekliymiş. Lisans ikiyi satın alamıyorum. A V M iki seviye olması lazımmış. Neyse. Şunu al, şunu al tekrardan. Al bunu al. Biraz pahalı olsun. Şöyle farklı farklı yerlere dağıtayım. Hep aynı yerde olmasın. Çok farklı yere koydum ama. Tamam.
Bunu buraya, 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 buraya. Şöyle biraz açık olsun ya. Çok yan şey olmasın. İyi mi böyle? Bak böyle iyi. İyi pizza şey. Bir dakika saçmalamayalım. Şöyle koyalım işte, tamam. Bunu da al. Olmuyormuş. Tamam. Karına bakalım ne kadar kar. Biz bunu yetmiş yapamıyoruz. altmış beş yapalım. altmış beş, yirmi beş lira kar. Ee, hoş geldiniz hanımefendi. Hoş geldin Baba Pro. Ver bakalım. Kartlan yüz dolar. yüz T L'ye çeke, yüz T L fiyat değil mi? Tamam. yüz T L. İyi kart olma şekli de iyiymiş. Hoşuma gitti. Tamam, okey, görüşürüz. Ver bakalım. Onu da ver. Ee, hop, hoppa, süper, tamam. Günü bitirmek için şarteli indireceğim. Şu bir alsın, indireceğim. Bekle. Bak ne güzel, son çıkışa doğru güzel bir kar ettik değil mi? Fiyat yüz altmış beş. Güzel. Yeni bitirmek şartelleri indirelim. Nereden indiriyoruz şartelleri? Şuradan şartelleri indiriyoruz. Günü bitirdik. yedi yüz kırk lira bir karımız oldu. Bayağı iyi, ilk günden bayağı iyiyiz. Sıradaki güne geçelim abi. Bir kasiyer işe. Tamam, bir kasiyer işe almam lazım ama nasıl alacağım? A V M yönetimi. Çalış. Kasiyer işe al. Evet, birini işe al. Aynen. Kara aldık lan. Pardon. Pardon hanımefendi. Ee, güzelliğinizin sebebi ne acaba? Ha, yani şöyle bakıyorum da bir mala benziyorsunuz. <laughs> Neyse tamam. Basılı tut taşı diyor. Şartelleri açalım. Açalım. iki yüz kırk, e, dolarımız var ve neyse şu bir kalsın. Şu ürünleri satalım. Sen iyi çalıştın ama ben sağa sola gezeceğim. Bakayım ne var ne yok. Burada süpermarket var, tamam mı? Ee, ev eşyaları, oyun, tamam mı? Oyun dükkanı, çiçekçi, sushi bar, kafeterya, kozmetik, burger dükkanı, kuyumcu. Bak bizim açmamız gereken yerler burası bak. Buraları aç açıyoruz galiba, süpermarket vesaire falan. Bu arada bizimki satış yapıyor. Çok iyisin. Helal olsun sana. Ee, dekor, çalışma, gelişmeler, bunları yapamıyorum. Şu an max bu ürünleri alabiliyorum. En çok şu gidiyor abi. Şöyle iki paket alalım. Bilmiyorum, kırk dolara bunları ver veriyoruz ama. Hocam alma, bir dakika dur. Fiyatını düzenleyeceğim ben, alma. on beş dolar ne kar ediyoruz amına koyayım? elli. elli dolar yapıyorum. yirmi beş dolar kar. Bu yüz lira. otuz beş dolar kar. yüz yirmi beş, eee, piyasa fiyatı neymiş? otuz beş. Kar, tamam. Piyasa fiyatı yapalım ya.
on beş dolar kar edemem ben bundan. Ama almazlar, o da var. Şu iyi ya, yuvarlayalım. Alırlar alırlar, bir şey olmaz. Alıyorlar bak. İyi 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 gidiyor, tamam. Tamam iyi gidiyor. Ya bu kutu yerleştirme yeriymiş oğlum, ben bunu niye çıkardım? Bilmiyordum ki. Bunu al abi içeri tekrardan. Bunu bilmiyordum ben. Ben bunun şey elbise şey görünce herhalde buraya da elbise yerleştiriyoruz sanıyorum. Kutu koyuyormuşuz oraya. Evet hocam. bir K paramız var. Bayağı iyi gidiyoruz. Şimdi ne alabilirim? Mobilyalardan kıyafet askısı, kıyafet sehpası, kıyafet rafı. Bunlar saçma. Bit alacağım saçma en son şeyler. Tek aynı şeyleri tekrardan alacağım. bir K tuttu. Oha çok. Oğlum biz sattığımızı alıyoruz lan. Ay şey neyse. Şöyle bir koyalım. Oğlum raflar dolu görünsün ki millet daha çok gelsin. Bunu kullanın aga. Baksana çok satılıyor her şey. Tamam. A V M seviyesi şu an iki seviye ve iki seviyede ne yapabiliyorduk? Tamam. Şu an iki seviye A V M ve bin dolar yapıp şu ürünleri alabilirim. Hızlıca bin dolar olması lazım. Bekliyorum şu an bin dolar olmasına. Biraz acele et. Sana para veriyorum bak. Şerefsiz. Evet, burada tuvaletimiz var galiba. Bir işeyim. Depo. Aa. Bedavaya şey bulduk. Neyse kalsın. Hocam. Hocam. Hocam bir K oldu. bir K oldu ve satın aldım. Süper. Şimdi bakalım neler aldık. Dubai tişört ne alaka? Dünya tişörtü. Sevgi tişörtü. Çizgili kareli. Tommy gömleği. O siktir. Adamlar Tommy'nin gömleğini yapmış lan. Fazla ürünler yok ya. Neyse kalsın. Günü bitirmek için şarteli indireceğim. Ee, görüşürüz abi. Hadi bakalım. İndirelim şartelleri ve günü bitirdik. Hiç kar etmiyor. Oha, eksideyiz lan. Eksideyiz ve sıradaki güne geçelim. Yapacak bir şey yok. Evet hocam. Level at, level mi atladım? Niye bir mağaza inşa Ben niye yeni mağaza inşa edeyim? Kafam mı senin ya? Aha buraya. Et bak. Ama bin dolar lazım. Şimdi e, spor marketi inşa edeceğim. Onun için de bin dolar lazım. Şöyle şartelleri açalım. Müşteriler yavaştan akmaya başlasın. Şimdi hızlıca müşterilerin gelmesi lazım. Piyasa değeri neyse yüzde on daha fazla ekleyin. yüzde on daha fazla. Evet alıyor zaten bak, yüzde on daha fazla alıyor. Şimdi onu götürürken ben bunun fiyatını şöyle şuradan Allah'a emanet yapsam alır mıyım yüz on lira vesaire vesaire. Dur, oyunun bir hilesini denemem lazım. Onu aldı. Şöyle fiyatını yükseltsem. Yo, yetmiş ikiye alıyormuş, aynı fiyat. Aynı fiyata alıyor. Bunun fiyatını düşür. altmış üç liraya bunu kimse almaz.
dokuz yüz iki. Hızlı sat biraz. Ne kadar yavaş ya. Allah Allah. Üçüncü gün ne kadar yavaşsınız. Hadi. Evet arkadaşlar, yeni dükkanımız hayırlı ve uğurlu olsun diyorum ve bu ne lan? Bunda niye oldu lan? Spor market düzelt bari. Giyim yap şurayı. Giyim. Dur, büyük harflerle yapalım. Giyim. Rengini de kırmızı yapacağız. Beyaz lan, ne kırmızı. İyi böyle giyim. Spor olsun bu da ya. Tamam, iyi böyle. Şimdi evet, spor yerine geldik ve buradan bakalım A V M'den, spor marketinden neler yapabiliriz. Futbol topu, basketbol topu, Adidas. Adidas yerine farklı bir şey yazılmış. Krampon, okey. Şimdi futbol topu alalım bir tane. Bir tane aldık da kaç tane verecek bize? Bir tane verirse kafayı yerim burada bak. dört beş tane doksan beş liraya satıyoruz tanesini. Şöyle yapalım şöyle. Buradan hiç kazancımız yok ve bitti. Şu anlık çöpüz ha. Şu an müşterinin gelmesi, müşteri gelmesi lazım. Geliyor. Buyur abi, lütfen, lütfen, lütfen abi, abi, abi ya, sıçma. Neyse tamam, abartmayalım. Şimdi şöyle müşterinin gelmesini bekliyorum şu an. Buraya müşteri gelmiyor. Şuraya bak. dört tane top var şurada. Pardon, beş mi? iki, dört, altı tane top var ve müşteri yok. Hadi lan müşteri gelsin hadi. Hep giyime gidiyorlar da boşa gidiyorsunuz ha. Giyimde bir şey yok. Oraya gelmeniz lazım. Müşteri yok. Hayır, alo. Dur. Nasıl yapacağız? Aa, lisans varmış lan bu oyunda, baksana. Nike lisansı var. Ürünler. Giyim mağazasına ürün ekleyelim bir dakika. Bunlar çok pahalı ya. Şuraya baksana. Yeni modeller ekleyeceğim. Alamıyorum şimdi bak. Alamıyorum. Yetersiz bakiye diyor. O zaman eski şeyleri ekleyeceğim tekrardan. Yine alamam. Şuna bile param yetmiyor. Allah kahretsin seni ya. Hiçbir şey alamıyorum. Hı. Çok güzel. Çok güzel, dur. Bekle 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 bekle. Hocam iki tane futbol topu aldınız. Çok pahalı bunlar. Çok çok pahalı. Ver. Evet. iki yüz çekeceğim ben. Ben iki yüz çekeceğim. Olmuyormuş. Niye iki yüz olmuyor? Birazcık fazla olsun daha iyi. Ver ver. iki, iki futbol topu, iki futbol topudur ver. otuz yedi. otuz yedi nokta doksan. Görüşürüz. Ver. İki futbol ve gelen iki futbol topu alıyor. Ne yapacaksan iki tane futbol topunu? Ne doksanı ya? Amına koyayım. Tövbe tövbe. Git hadi görüşürüz. Hadi tamam. altı yüz seksen sekiz günü bitirmek için şalteri indirelim ve videomuzun sonunda burada gelelim. Çünkü daha fazla para doğru düzgün kasamıyorum. yüz üç lira bir kar etmişiz sadece bugünlük. Ee, sonraki gün diyelim. Dördüncü gün olacak galiba. Evet. Stok kontrollerine bir bakalım. Bir dakika, dükkanın içine girelim.
Sol veya sağ koridor, yukarı veya aşağı mağaza istediğin alanı inşa edebilirsin. Ne diyor oğlum bu? Bir dakika. Bir dakika. Hey, hey. Neyse buralar bir kalsın bir saniye. Uygula. Uygula, uygula, uygula. Neyse spordan. Uygula. Her neyse. Şu an bir şeyler uyguladım gibi. Neyse arkadaşlar. Şuraları doldurmadan önce. Burada ne var? Burada da aynı şeyler var. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter. Kaç dakika olmuş bir kontrol edeyim. yirmi dakika olmuş, iyi bence. Bugünlük bu kadar yeter çünkü ne yapacağımı tam anlayamadım. Ben birazcık videosuz bir bakarım, bir şeyler yapmaya çalışırım. O zaman daha iyi olur. Daha, oyunu daha iyi çözmüş olurum, size daha iyi yanıt vermiş olurum. Çünkü bilmeden oynayınca bir şey anlayamıyorsun. Bilmeden oynadığın zaman. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Kanalıma abone olmayı, like tuşunu da götürmeyi unutmayın. Bu videoya eğer beş like gelirse bu oyunun devamı gelecektir. Yani atmasanız da gelecek çünkü oyunu sevdim, bayağı hoşuma gitti. Kanala abone olup like tuşunu götürmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bye.